Bu öykü 12 Eylül 1980 harekatında Diyarbakır cezaevinde geçer. Beneviş Ana oğlunu ziyarete gelir. Ancak Türkçe konuşma şartı vardır. Beneviş Ana Türkçe bilmemektedir. Dostları ona tek kelime öğretir. Nasılsın? Ve o bir görüş gününü nasılsınla geçirir. İşte o öyküyü Kemal Özer kaleme alır. Öykünün ismi Görüş Günü Konuşması. Oğul, ben senin görüş gününe dağları devşirerek geldim. Bizim oranın dağlarını. Sevincimi ırmaklarda arıtarak. Bizim oranın ırmakları. Sabah yeliyle örerek saçlarımı. Bizim oranın sabah yeliyle. O şimdi özlemiştir dedim. Sesimi bizim oranın çiçeklerine değdirerek geldim. Nasılsın? İşte yıllar sonra oğul, yüz yüzeyiz yine seninle. Aramızda duruyorsa bu tel örgü, sen de benim alnıma bakmalısın. Dağılana dek birer birer bulutlar. Görülene dek bizim oradan senin için taşıdığım gökyüzü. Bu tel örgü durduramaz çünkü. Ne senin bakışını ne benim. Yeter ki gözlerimiz susmasın. Nasılsın? Oğul, ben senin görüş gününde ninniler söylemeyi isterdim. Avutmak için uykusuz gecelerini türküler söylemeyi isterdim. Düğününe sakladığım türküleri. Nice atlar düğümlendi boğazımda. Birer harman yangınıydı her biri. Söylemeyi isterdim yasak olmasa, bana kendi dilimizi kullanmak. Ama bu da durduramaz oğul. Ne senin söyleyeceğini ne benim. Yeter ki bir tek sözcüğe sığsın. Nasılsın? Bir tek sözcükle alırım ellerini elime. Üşüdükçe ovalayıp ısıtmak için. Bir tek sözcükle basarım bağrıma seni. En öksüz saatinde kuşluk vaktini. Bir tek sözcükle duyururum öğüdümü. Gördüğün zulüm mayanı berkitsin. Bir tek sözcükle ulaşır sana dileğim. Gün devrilsin ama sen devrilmeyesin. Boşuna bunca zulüm, bunca yasak, engel. Onları aramıza koyanlar utansın. Nasılsın?